Selam arkadaşlar. Bugün 10 Kasım Perşembe. Bugün 8 saat 39 dakika ders çalıştım. Sabah Eyüp Hoca'dan logaritma ile ilgili 4 video konu anlatım izledim ve logaritmanın konu anlatım kısmını bugün bitirdim. Açıkçası geçen sene biraz çalışmıştım logaritmaya. Geçen sene yani ben bugün çoğu şeyi ilk defa öğrendim diyebilirim. Bu kadar bilmiyorum, geçen sene ben mi çok ayrıntısına inmedim, dinlediğim kanal mı çok ayrıntısına inmedi ya da indi de ben mi şu an hatırlamıyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama bugün güzel öğrendiğimi hissediyorum. Yani biraz daha oturdu. Bakalım yarın sorular çözerken ne kadar öğrendiğimizi anlayacağız. Ardından ne yaptım? Ha, sabah bu arada iki testine paragraf çözerek başladım güne maalesef. Bu ay bitsin, ondan da kurtulacağız. Ardından Görkem Hoca'dan Lewis gösterim, yani çok kullanılan anyon ve katyonlardan bir video izledim. Şu formüller falan var ya, çok karmaşık bir kısım. Zaten videoda 1 saat 10 dakikaydı. O bayağı bir yordu beni. Ardından Görkem Hoca'nın yine video ders notlarındaki iki testi çözdüm. Şimdi orbitalde normalde her konudan sonra soru çözüyordum kimyada. Artık öyle yapmayacağım çünkü bu ay TYT kimyayı bitirmek istiyorum hızlıca. Önümüzdeki 3 haftada hemen kimyayı hızlıca bitirip denemelerle full soru şeyimi, kültürümü oradan geliştirmek istiyorum TYT kimyada. Yine çok ileride takıldığım olursa soru bankasından dönüp hallederim diye düşünüyorum şimdilik. Çünkü bunu niye böyle yapacağım? Bu aralar motivasyonum çok düşük seviyede. Hemen TYT kimyayı bitirip oradan bir motivasyon kapmam lazım. Hem de aralıkta denemelere başlayacağım. Hiç değilse TYT Fen'de kimya ve biyoloji bitirmiş olarak denemelerde uğraşırsam hem netim yüksek olur hem de benim için daha verimli olur diye düşünüyorum şimdilik. Bakalım, öyle bir karar verdim. Başka da akşam da bir tane TYT matematik denemesi attım yine. O da normal geçtim. Bugünlük iyi, iyi diyebiliriz. Evet, iyi sayılır bugün. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.